Yaz, bu sene yaz ayları biraz sıcak geçti. Normalde İç Anadolu bölgesinde çok alışık olmadığımız sıcakları gördük. Bu da arabalara ekstradan bir sıcaklık, hararet yükledi. Bunun için de genelde alınacak tedbirler araçların bakımlarının yine düzenli yapılması, yağ kaçaklarının, yakıt kaçaklarına dikkat edilmesi gerekiyor. Artı bu yangınlarla alakalı da araç tesisatları ile ilgili çok oynar. Mesela ayrıyeten benzinli arabalarda L P G tesisatı orijinalin dışında yapıldığı için e, kaliteli ve düzgün yerlere yaptırılmaları bizim tercihimiz. Onun haricinde gençlerin ekstradan arabalara çektirdiği tesisatlar oluyor. Şimdi müzik setleri değil, başka. O da düzgün işinin erbabı olmayan yerlerde çekildiğinden yerine göre işte bu kablolarda şase yapma oluyor. Tesisatlarda yangına sebep olabiliyor. Bunun haricinde araçtaki en azından durduğu yerdeki altına yağ damlayıp damlamadığına, yakıt damlayıp damlamadığına bunlara baktırmaları gerekiyor. Kendilerinde gözle de olsa en azından uzaktan arabaya binmeden önce bir kontrol etmeleri iyi oluyor tabii. Genelde yağ, aşırı yağ kaçakları üst kapaktan kaçırdığı zaman egzoz üzerine damlıyor. Egzoz üzerine damladığı zaman da bu buharlaşmayla aşırı sıcaklarda biraz da performanslı kullandıkları zaman işte bu yağ buharlaşıyor. Buharlaşan yağın ateş alması daha çabuk, daha kolay oluyor. Ondan dolayı da işte bu yağ kaçaklarına en azından kendilerinin bir kabuk açıp gözle en az bir kontrol etmeleri, araçlarında yağ kaçakları var mı yok mu? Kokuyla böyle geldiği zaman burunlarına genelde kaloriferi falan açtıklarında içeriye bir koku vuruyorsa yanık kokusu gibi, yağ kokusu gibi bunlara dikkat etmeleri gerekiyor. Tedbirlerini bu şekilde alabilirler.